Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. otuz Haziran altı Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, geçtiğimiz hafta Yengeç burcunda güzel bir yeni ay doğmuştu sizin kariyer evinizde. Bu hafta yeni ayın enerjileri tabii ki hayatımızda daha belirgin hale gelecektir. Ayın ışığı büyüyecek ve dolayısıyla birçok şey görünür hale gelecek ve yeni ayı, yeni ayın bize olan etkilerini de hissetmeye devam edeceğiz hafta boyunca. Evet, hafta başında bir Temmuz'da Merkür düzeliyor. Merkür artık İkizler Burcu'ndaki retrosunu bitirecek. yirmi dört derece İkizler Burcu'nda ileri harekete dönecek. Birkaç gün e, tabii ki durgun olacaktır. Hızına, e, kendi hızına e, kavuşması ancak hafta sonunu bulabilir. E, bu nedenle gölge etkileri devam edebilir. İletişimle ilgili konularda buna dikkat etmek gerekiyor. Sizin için özellikle e, yurt dışı ile ilgili kavramlar, seyahatler, medya, yayıncılık, radyo, televizyon, eğitimle ilgili konular, hukuksal konularda artık Merkür çok daha yararlı hale gelecek. Hızlı gelişmeler olabilir. Ertelediğiniz konulara artık zaman ayırabilirsiniz. E, haberleşme trafiği de çok artacak e, hayatınızda sevgili teraziler. iki Temmuz'da Ay Başak Burcu'na geçiyor. Biraz içe dönük olabilirsiniz. Kısa bir mola, sağlığınızla ilgilenmek, günlük işlere konsantre olmak hafta ortasında daha fazla önceliğiniz olabilir. üç Temmuz Güneş Plüto karşıtlığı biraz dikkat edilmesi gereken bir pozisyon. Güneş Plüto karşıt açısı önemli dönüşümler, değişimler yaratabilen bir açıdır sevgili teraziler. Sizin için özellikle eviniz, aileniz, hayatınızdaki büyükler, ebeveynler, olgun kişiler, otorite kavramları, üstleriniz, bunlarla ilgili konularda biraz güç mücadeleleri olabilir, bazı baskılar olabilir, önlenemez bazı önemli değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir. Biraz daha olayları sakince yaklaşmalı, çok fazla mücadele içerisinde olmamalı ve kabulleniş içerisinde olmalısınız sevgili teraziler. Evet, dört Temmuz'da Ay sizin burcunuza geçiyor ve hafta sonuna oldukça enerjik girebilirsiniz. Motivasyonunuz yükseliyor. Ee, özellikle ilişkilerle e, ilgili konulara biraz dikkat etmeniz gerekecek. E, hafta sonunda karşı cinsle ilişkilerde lütfen e, çekişme olmasın. Çünkü Mars hala sizin burcunuzda ve zaman zaman çatışmalara yol açabiliyor. Bu nedenle daha dengeli ve uyumlu olmaya özen gösterin lütfen. Evet sevgili teraziler, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen haftalık videoları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.